Değerli arkadaşlar, Türkçe bilenler için Yunanca öğreniyorum serisine hoş geldiniz. Bu serimizde toplamda alfabe dahil 13 dersimiz var. 13 dersimizi öğrendiğimiz zaman Yunanistan'a gittiğimizde pek çok ihtiyaçlarımızı başka bile ihtiyaç duymadan yerine getirebilecek düzeyde Yunanca öğrenmeye başlayacağız. Alfabede alfabe bilgileri, noktalama işaretleri ve diğerleri öğreneceğiz. Yunan alfabesi toplamda 24 harften oluşmaktadır. Şurada gördüğünüz gibi ilk 8 harfimiz var. Ondan sonra diğer 8 harfi göreceğiz. Daha sonra da diğer 8 harfi göreceğiz. Bu harfler sizi korkutmasın. Neden öyle söylüyorum? Çünkü Yunanca bilinenin aksine son derece kolay bir dil, son derece kolay bir alfabe. Bu alfabenin pek çok harflerini zaten biz gerek Latin alfabesinden, Latin alfabesiyle olan benzerliğinden, gerekse lisedeki fizik, kimya, biyoloji derslerimizden tanıyoruz. Ayrı bir kolaylık şöyle, Türkçe'ye benzer tarafı var. Benzer tarafı da şu: harfleri yan yana getirdiğimiz zaman nasıl yazıyorsak öyle okuyoruz. Mesela İngilizce bundan daha zor telaffuzu. Örneğin şuraya bir alan açtım ve buraya İngilizce bir cümle yazıyorum bakın. People diye yazdım. Ama bunu okurken people diye okuyacağım. Yunanca'nın böyle bir derdi yok. O açıdan çok rahat bir şekilde öğrenebileceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi burada 8 tane sütunumuz var. Bu sütunların ilkinde büyük harfimiz, ikinci sütunumuzda küçük harfimiz, üçüncü sütunda harfin adı, dördüncü sütunda Türkçedeki ses karşılığı, beşinci sütunda transkripsiyonlu örnek var. Ne demek transkripsiyonlu örnek? Ondan biraz bahsetmek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi siz de rahatlıkla okuyabiliyorsunuz. Adam yazıyor. Latin alfabesiyle Yunan alfabesini burada karıştırdım. Adam sözcüğünün A'larını Yunan alfabesinden bold karakter, koyu karakter olmayan D ve M'yi de Türkçe yazdım. Ama ikisini okuduğumuz zaman gördüğünüz gibi çok rahat adam diye okuyabiliyoruz. İkinci harfimiz Vita harfi. Vita harfi Latin alfabesindeki B'ye benziyor. Bunun küçüğü benzer şekilde yine B'ye benziyor. Biraz kuyruğu var. Harfin adı Vita. Türkçedeki ses karşılığı V. Buraya yine Türkçe bir sözcük yazdım. Vazo. Ama gördüğünüz gibi vazonun ilk harfi olan V'yi Yunanca yazdım. Vazo. Bir sonraki harfimiz Gama harfi. Gama harfinin büyüğü böyle.
Küçüğü bu şekilde. Bu matbaa harfi olduğu için biraz böyle gözüküyor ama gamayı şu yukarı yazıyorum. Bakın şöyle. Bir tane daha yapıyorum. O biraz çok düzgün olmadı. Şu daha düzgün oldu. Gördüğünüz gibi arasında biraz açıklık var. Ama matbaa harfi olduğu için kapalı gibi gözüküyor. Gama için birkaç tane örnek yazmıştım. Onlara bakalım. Gama harfi G ve Y olarak gördüğünüz gibi var. Gama'nın G ve Y olarak okunduğunu söylemiştim. Onunla ilgili hemen buraya bir açıklama yapayım. Gama harfinden sonra, G'den sonra yani ünlü getirelim ama okunuşu kalın ünlü olsun. Kalın ünlülerin neler var? A var, O var ve U var. Gama'dan sonra A, O, U gibi kalın ünlü gelirse gamayı G sesiyle okuyoruz. Biraz da böyle gırtlaktan gelerek Ga, Go, Go şeklinde. Bu sefer gamadan sonra gama artı ince ünlü getirdim. İnce ünlülerimiz ne bizim? İnce ünlülerimiz E ve İ sesi. Bunlardan sonra yani gamadan sonra E ve İ gibi okunuşu ince olan ünlü gelirse gama bu sefer G olarak değil de Y olarak Y ve Y şeklinde okunuyor. Gama'nın böyle değişik bir okunuşu var. Onunla ilgili örneklerimize bakalım. Bir tanesine gala demişim, G ile yazmışım. Bir tanesine yemek diye yazmışım. Bir sonraki harfimiz bizim delta. Delta'nın büyüğü üçgene benziyor. Küçük yukarı doğru çengeli olan bir D harfine benziyor. Harfin adı delta. Bu biraz peltek çıkıyor. Delta. D harfi. Onu peltek çıkarmak için şunu okuyalım. Mesela burada D var, A var, D var, I var. Yani iki tane Yunan alfabesinden D, arada bir A ve I var. Dadı. Bunu çıkarırken nasıl çıkaracağız? Bir daha tekrarlıyorum. Peltek D'yi çıkarabilmek için Türkçe D harfini telaffuz ederken dilimizi hafifçe dişlerimize dokundurduğumuz zaman bu sesi çıkarabiliyoruz. Da, d. Normal D'ye çıkarsak bir sorun olur mu? Olmaz. Ama bunun telaffuzu bu şekilde.